Hepinize selam arkadaşlar. Ben Oyun Dünyam. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Eat and Destroy oyunundayız. Babam yanımda da babam bulamadım var ya, babamsız bir şey yapacağım.
Yani bir şeyler yeme oyunu.
Evet baba, ilk olarak elma yiyeceğiz, sonra ağaç yiyeceğiz, ev yiyeceğiz.
Bebekler gibi mamalar.
Baba bir şey diyeceğim. Baba bak şurada harita gibi bir şey var. Dur bir ya, şurada bir gitmedi var ya.
Evet. Turuncu.
Bir dakika baba. Bak şöyle, pardon, mavi.
Hı.
Maviden Creates. Bak free bir şey var. Free bir sandık var. Açsana. Bas. Projete bas. Ne çıktı, ne çıktı? Bak açıyorum ben. Ben sandık açıyorum, o değil.
Açtım.
Bak ilki free. Bu ne ya? Aç aç aç. Bakalım bir şey çıktı bana. Bakacağım.
Bana da böyle bir şey çıktı.
Equip. Tamam bir dakika. Bunu da equip. Şunu şu yap. Sonra buna basınca oluyor. <gasps> Dur bir dakika, ben de yapacağım. Merak ettim. Bu ne? Ya, umarım düşündüğüm şey. <gasps> Evi yıktım. Baba, yemediğimiz şeyleri bununla yok edebiliyoruz. Baba, yemediğimiz şeyleri bununla yiyebiliyoruz. Bununla yıkıyoruz.
Evet, ben yaptım.
Ben de yaptım. Oy, çok güzel. Ben elma yiyorum bu arada. Bir tane daha ışın kullanabilirim.
Arabaya bir şey yapamıyoruz.
Çok güzel. Ay yanlış.
Peki şehre geldik. Şimdi ne yiyeceğim?
E, elma, elma yiyeceğiz ilk önce.
Elma yok.
İlk...
Şimdi bana bakacaklar bunu.
Ya yerde baba basarsan ölmüyorsun ki. Baba yerde elma var ya, şunlar elma.
Ama ben şehre gittim mesela. Yürüyeceğim işte.
E, yürüsene. Yürüyebiliyorsun baba. Yürüme diye bir şey. Oy kocaman bina. Şöyle yapabiliriz. Ama bunu yiyemiyorsam ben level atladım. Ben level atladım.
Öyle mi?
Ben hiçbir şey yiyemiyorum var ya elma dışında. Elma elma. Oy benim yürüyüşüm birden şey oldu. Bir dakika.
Yiyene kadar videonun süresi dolar.
<laughs> Ya arkadaşlar ben bir yerde şey yapacağım bu arada.
Değil mi? Hızlı büyüme oyunu.
Bir, yer, bir yerde şey yapacağım.
Aynı pozisyonda aynı pozisyonda durmuş halini.
Bir yerde bir yerde arkadaşlar videoyu durduracağım. Çünkü bu oyun böyle bitmez. Değil mi baba?
Evet, şu kartonlar.
Ve baba ışını bence fazla kullan.
Bu kartonları yemeye başladım.
Ne? Ben hiçbir şey yemiyorum. Onlar
Bunu yiyemiyorum da. Şunları yiyebiliyorum bak.
ne? Onlar ağaç.
Hı.
Ne kartonu?
Şu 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 şu.
Tamam onlar ağaç. Ne kartonu? Ben hiçbir şey yemiyorum. Ama ben de ağaç yedim.
Ben bunu yiyemem. Ben ağaç yiyeceğim.
Evet.
Arkadaşlar ben burada da videoyu durdursam ama biraz daha gidelim. Şurada. Niye gitmedi ya? Benim ışın, ışın bozuldu. Ben çalı yiyeceğim. Çalı yiyorum.
Önce çalı sonra ağaç.
Yok, ağacı herhalde daha sonra yiyoruz.
İşte daha sonra.
Yok, çalıdan daha sonra. Ben biraz büyüyorum ama baksanıza arkadaşlar.
Ben de biraz.
Aa, ben elmayı ezmeye başladım. Elmayı ezmeye başladım baba.
Evet.
Çok iyi. Oh. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım mı ya? Yok arkadaşlar.
Son halimizi görün.
Yok yok, üç dakika olmuş video. üç dakika ne yapalım baba? Biraz üç dakika daha gitsin öyle durdururuz.
Büyük halinde bir şeyler izleriz.
Baba hatta durun şu, şurada durduralım. Bakalım büyük halimizde ne olacak?
Tamam bir daha hatırla.
Arkadaşlar bakın baba şimdi buldum. Babiş babiş babiş.
Oho ho ho.
Ya bu benden daha büyük.
Oh ho.
Gerçek hayatta da büyük.
Sesim bile değişti.
Ee, yalan atma, yalan atma.
Hadi sallayın, acıktım.
Acıkılmıyor bunlar. Hadi hadi sallama.
Bak düşen ağaçları yiyebiliyorsun.
<gasps> Düşen.
Şunlar, şunların yediği var ya, şu büyükleri.
Ben bunları yemiyorum. Sen benden büyüksün. Ben bunları yemiyorum.
Evet, biraz daha büyümen gerek.
Ben ağaç yemiyorum. Ne? Babam benden daha pro. Videoyu durduruyor.
Bak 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 bak.
Yeter ye şunu. İki saattir yemiyorum baba. Videoyu bitirelim mi? Ben bu kadar büyüdüm. Babama bakın. Allah'ınızı severseniz.
Run.
Baba videoyu bitirelim mi? Kazanan sensin. Dursana yerinde. Dursana yerinde. Ya şuna bakın ne kadar büyümüş ya. Şuna bak ya. Şuna bak. Tipsiz. Tipsizin teki. Gel gel. Kaçma. Baba videoyu bitirelim mi? Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.